Evet arkadaşlar, gene gizli meraya geldim. Bir yarım saat av yapalım diye kamışımı hazırladım. Fakat bir sürü makara var. Çantamın içine almadan meraya geldik. Buradan tekrar git tekrar gel, havanın kararmasına denk gelecek. Farklı bir şey deneyelim dedik. Şöyle bir tane drop shot iğnesi bağladım. Şöyle Decathlon Caperla'nın sıfır on sekizlik bir ipi var elimde. Bir tane de drop shot kurşunu var. Şu şekilde. Burada L R F yemleri ile bir drop shot denemesi yapacağım. Çok üzüldüm. Geri dönmeyi düşünüyordum. Farklı bir şey deneyeyim dedim. Daha önce bunu hiç denemedim. Hani hazır evde unutmuşuz. Böyle bir talihsizlik başımıza gelmiş. İçerik olarak bunu artıya çevirelim. Yaklaşık otuz otuz beş santim bir noktadan drop shot iğnemi, düğümümü atarak başladım. Maliyet hesabı yapalım. altı lira yem, üç lira iğne, etti dokuz lira, beş lira kurşun, on dört lira. yirmi lira da şey olsa otuz dört liraya bu elimdeki yemler. Bakalım sonuç alabilecek miyim? Eğer bir on metre atış çıkartabilirsem balık alacağımı biliyorum. L R F'de önemli olan şey kamış ya da makara değil. Önemli olan yem. Bunu da ispatlayacağız inşallah. Yeterli aksiyonu elimle iletebilirsem balık alacağımızı biliyorum. Küçük gramı şöyle elimle sallıyorum. Çekiyorum. Bakalım bir balık kandırabilecek miyim? Şimdi tanıtalım ne yaptık. Şuraya üç buçuk gramlık elimde bir drop shot kurşunu vardı. Bir tane Gurza'nın ekonomik serisinden bir iğne. Bir de şöyle Ajiworm. L R F'de herkes kamış üzerinden gidiyor. Kamış yardımcı materyal. Önemli olan doğru yem. Doğru yeme, doğru aksiyonu iletebilmek. Hemen hiç beklemeden çekiyorum. Çekelim beklemeden. Şöyle çarptırmalarla gelmiş olalım. Hadi. Hadi. Evet. Bakalım L R F'de ne önemliymiş? Şöyle. Ne önemliymiş L R F'de? Kamış mı? Gördünüz mü? Önemli olan sahte ve sahteye iletebildiğimiz aksiyon. Hadi bakalım, çok yaşa. Gitti. Yani bu işin açıklaması, özü sözü bir. Ezbere bilgilerdense buyurun size sahte silikon. Silikon mu önemli, kamış mı? Bak kamış orada duruyor. Neyse. Yemsiz, şey, kamışsız, makarasız L R F avı. Daha hafifi yok bundan.
Atışımı yaptım. Hiç beklemeden direkt sarıyorum. Önemli olan aksiyon. L R F demek yem demek. Kamış demek değil. Şuradan ayırdım. Saçma bir düğüm oldu orada. Çok on beş yirmi dakikam var, o yüzden tekrar şey yapmıyorum. Bakın şu saçmalığa rağmen şöyle göstereyim kameraya. Burada bir düğüm oldu, misine karıştı falan, hiç ellemeyeceğim. Biri yazmış. İlk defa seni görüyorum silikona göre, pardon yeme göre disiplin ayıran. Evet, beni görebilirsin. Galile de ilk defa dünya güneşin etrafında dönüyor dediğinde Engizisyon mahkemesinde yargılanıyordu. Ama adamın dediği çıktı. L R F demek önce yem demek, sonra iğne demek. Salladım. dokuz on metre bir atış oldu ve çarptırarak çekiyorum. Kamışsız sahte silikonla balık avı. Nasıl oluyor? Böyle oluyor. Demek ki kamış yardımcı eleman, silikon ve iğne bu işin özü. Hadi. Çok yaşa kuzucuk. Önce yem, sonra iğne. Ondan sonra diğerleri hepsi yardımcı eleman. Ve L R F sahteye göre yapılan bir avcılık. Kamışa göre değil, makaraya göre değil. Bir tek sen mi biliyorsun? Hayır, çok kişi de biliyor bunu. Ama benim bir ticari kaygım yok. Bakın L R F demek kullandığımız sahte demek. Kamış yok, makara yok. Sadece doğru bir yem, doğru bir iğne, sadece silikonla, L R F silikonuyla küçük minimal. İki tane perch avlayacağız arkadaşlar. bir dokuz kamış bilmem ne olur mu? Ya olur. Orta sahadan şut çekince de gol oluyor ama orta sahadan şut çekene ya oradan gol mü olur diyoruz. kırkta yılda bir gol oluyor, olmuyor değil. Ama orta sahadan şut çeken futbolculara nasıl bakıyoruz? Bu da öyle bir şey işte. bir dokuz olur mu olur. Orta sahadan şut çeken de gol atıyor. Ama ceza sahasının içine girip oradan uygun pozisyondan şut çekmek varken dıdının dıdısı olasılığı. Buyurun. L R F demek doğru sahte demek. Bakın. L R F demek doğru sahte demek. Ya sen minnacık boyunla onu nasıl gırtlakladın ya?
Hadi bakalım. Bakın on dakikada üç tane balık. Kamış mı olay? Silikon gibi bir alternatif varken, böyle floating, inandırıcı, esnek kuyruk yapısına sahip silikonlar varken ne alakası var diğerlerinin? Kıyıdan. Bakın özellikle belirtiyorum, kıyıdan. Ne alakası var? Ne gereği var? Bu ne? Hadi bakalım. Çok yaşa. L R F'de arkadaşlar. Bakın insanların çok ciro yaptığı şey kamış. Çok da konuşmaya gerek yok. Ben de bir tüketiciyim. Bir şeyin satıcısı değilim. İnsanlar haliyle evine ekmek götürmeye çalışıyor. Evine para götürmenin yolu yüz tane yem satsa altı bin lira para yapar. Bir tane kamış satınca altı bin lira ciro yapıyor. Ama siz kıyas biçin artık. L R F demek makine demek değil. L R F demek kamış demek değil. L R F demek öncelikle hafif sahte, inandırıcı. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Gel bakalım Perch. Artık her atış balık olmaya başladı. Heh. Bir tık da diğerlerine göre büyük bir perch. Şöyle. Kamış yok, makara yok. Ne var? Doğru silikon, doğru iğne var. Gördünüz mü? on beş santim perch size. Hadi bakalım. Ben makara da alayım. İyi ki makarayı unutmuşum. Ve ipim şu anda perişan durumda. Bakar mısınız? Yani burası karışık. Her yer karışık. Şu zor koşullarda, şu kötü şartlarda ben mi çok becerikliyim? Alakası yok. Sen de atsan bunu, sen de alırsın. Yem doğru yem. L R F demek önce doğru yem seçimi demek. Maketlerle, vibrasyonlarla L R F yani orta sahadan çekilen şut gibi. Niye orta sahadan çekiyorsun abi? At çalımını, ver pasını, neyse artık o anki doğru koşul. Öteki de diyor ki ukala anlamında kötü kaba bir kelime. Arkadaş öyle bir derdim tasam yok ya. Öyle bir derdim tasam yok. Öbürü de diyor ki Perch'le artistik yapıyor. Perch'e alana kadar neler çektik. Ankara'da da Lambuka vardı da Lambuka mı çekmedik?
Elimizdeki imkanlar bu. Elimizdeki baraj bu. Elimizdeki göl bu. L R F demek doğru yem demek. Ne taktım abi? Bakın oynak ve esnek kuyruk yapısına sahip. Kopmaz silikon. Bu kopan bir silikon olsaydı bu arada kaçırdığım balıklar bu silikonu çoktan kopartmış olacaktı. Tekrar tekrar yem değiştirmek zorunda kalacaktım. Attık gene üç gram drop shot kurşunu ile otuz santim yukarısından ve aldık. Görüyor musunuz? L R F neymiş? İlk defa beni görüyormuş arkadaş. Niye? Yani herkes sana öyle anlatıyor diye ben ona inanmak zorunda mıyım? Ah bak. Minnacık bir silikon. Ajiworm. Dur bakalım. Aç bakayım ağzını. Bak. Şöyle. Hadi çok yaşa. <laughs> İyi ki makarayı evde unutmuşum yani. Herkes bakıyorum L R F'yi kamıştan anlatıyor. Şeyden anlatıyor. Makaradan anlatıyor. Hafif makara kullandım. E hafif de kamış kullandım. E sahten vibrasyon. Kıyıdan, kayalık kıyıdan. Ya git tekneyle açıl, botla açıl. E, derin meralarda tabii ki vibrasyonu kullan. Yeri yok mu? Var. Koca koca markalar boşuna mı üretiyor? Ama bu kıyıdan, e, bu sazlıktan, bu kayalardan atılacak yem değil. elli kere takacaksın, iki tane balık alacaksın. Olan cebindeki parayı olacak. L R F demek hafif sahteler demek. L R F'nin doğrusu silikon avcılığından geliyor. Diğerleri iş yapmaz mı? Yapar. Ama bak bunda penaltı çekiyorum. Siz orta sahadan şut çekiyorsunuz diğer yemlerle. Artistlik yapıyormuşum. Kime artistlik yapacağım ya? Allah aşkına. Kime artistlik yapacağım? Niye artistlik yapacağım? Satıcı değilim, bir şey değilim. Bundan bir ticari kaygım yok. Maneviyatan bir kanal kurdum. Ah, no, kaçıncı balık? Bu ne? Kaçıncı balık? Al. Şuna bak, minnacık balık. Hadi bakalım. Sahte o kadar inandırıcı ki büyüğü küçüğü, ha burayı kurutmuşlar. Diyeceksin ki minik yavru pörçleri tutuyorsun. Minik yavru pörçleri tutmamın sebebi mera çok kuru. Bohçacılar her yeri biliyor. Küçücük gölet, karşıdan karşıya bile ip gerilebiliyor, ağ gerilebiliyor. Gerilebilir. Muhtemelen de geriyorlar. Geliyorlar, kurutuyorlar büyüklerini, böyle yavrular kalıyor bize de.
Ki bu yemi yavru balık alıyorsa büyük balık da alır yani. Küçük gramaj bakın arkadaşlar hala diyor abi dört gram atsam, dokuz gram atsam, on gram atsam. Ya siz bilirsiniz arkadaşlar. Ha, yanlış kamış aldıysanız ee, size onu önerdiler. Geri dönüş noktası yoksa gene aynı taktiği önereceğim ya. Kamışınızı deneyin. Üzerinde yazanlar her zaman doğru olmuyor. on beş yirmi metre çok değil bakın. Düşük gramajlara atabiliyorsanız atın. Bitti. Bunu atabilmek için de en başta ince ip erimi al- alabilmek için. İnce lider. Arkadaşlar kamış, makara bize yardımcı materyaller. Bize keyif veren materyaller. Karar sizin arkadaşlar. Ben yeni bir şey keşfetmiyorum aslında. Sadece insanların anlattığı şeyi hemen kabul etmediğimden dolayı yeni bir şey denemiş oldum. Bunun böyle olacağını da biliyordum ama. Çünkü o sahte silikon avcılığını bir meraya gittiğimizde kimse balık tutamazken bizim meranın içinden geçmiş olduğumuzu göre göre bunun nedeninin bu olduğunu biliyorum. Asla kamış değil. Çok kişi kamış markası soruyor bana. Önermemeye çalışıyorum. Zevkini bilmediğimden. Yoksa kamış öneriyorum size bakın. Marka sormayın. Düşük atarlı bir kamış size daha çok keyif verecek. Yoksa elimizde de tutuyoruz. Bu işten keyif almaksa amaç düşük atarlı ve daha çok keyif alma, alacak şey söyleyeyim. yirmi bin liraya elli bin liraya kamış almak yerine gidin kendinize beş yüz lira, bin lira, iki bin lira geçmeyecek bir kamış alın. elli bin lira nedir ya? elli bin lira nedir ya? Git bir tane Microbite'ın kanosunu al elli bin liraya. O kalan parayla da üstüne de bunları al. L R F kamışla başlamaz, makarayla başlamaz. Balığı alacak son değildir. Balık silikonla başlar, iğneyle biter. Gerisi yardımcı malzemeler. Hepinize rastgele. Umarım keyif alırsınız. Ben çok keyif aldım. Ee, çok üzülerek girdim meraya makaramı unuttuğumu görünce. Ama aşırı keyif aldım. Hepinize iyi günler diyorum. Rastgele. Hoşça kalın.